3 Ekim 2011 tarihinde siz değerli üyelerimizin teveccühüyle göreve gelen Sayın Murat Kıran ve arkadaşları, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin gücüyle orantılı bir sivil toplum kuruluşu haline getirme yolunda önemli adımlar atmıştır. Tuzla Tersaneler Bölgesi Revizyon İmar Planı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü tarafından 13 kurumun görüşüne açılmış olan Revizyon İmar Planı'nın onaylanması için kurum görüşlerinin gecikmeksizin ve olumlu olarak gönderilmesi yönünde yoğun temaslar gerçekleştirilmiştir. Tersane, Tekne İmal ve Çekek Yerleri Yönetmeliği. Taslak Yönetmelik Yüksek İstişare Konseyi toplantısında üyelerimizin katılımıyla müzakere edilmiş, oluşturulan ortak görüş bakanlığımıza sunulmuş ve bakanlığımızda yapılan toplantıda görüş ve taleplerimiz gerekçeleriyle birlikte anlatılmıştır. Milli emlak konusu. Konuyla ilgili yasa ve uygulama yönetmeliğinin resmi gazetede yayınlanmasıyla tersanelerimizin kira ücretlerini toplam yıllık hasılatlarının binde biri oranında ödeyebilmelerine de imkan sağlanmıştır. Tersanelerde alt işveren uygulamaları ve muvazaa sorunu. Konu hakkında yapılan girişimler sonucunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Teftiş Kurulu Başkanlığı'nca görevlendirilen heyetle toplantılar yapılmış, müfettişlerden oluşan heyetin tersane ziyaretleri yaparak alt işveren çalışmalarını yerinde görmeleri sağlanmıştır. Yabancı gemilere yapılan boya teslimlerinin ihracat sayılması. Yoğun girişimler neticesinde Gümrük Yönetmeliği'nin 418. maddesinde değişiklik yapılması ve sorun oluşturan 2011 Taksim 7 sayılı genelgenin yürürlükten kaldırılması sağlanmıştır. Çevre sorunu. Tuzla bölgesindeki tüm işletmelerin GİSAŞ çevre biriminden hizmet alması sağlanmış ve böylece çevre konusunda profesyonel bir tablo ve daha sorunsuz bir süreç ortaya çıkmıştır. Üye sayısı. Son bir yıl içerisinde Yalova, Altınova, İzmit Serbest Bölgesi ve Tuzla'dan toplam 10 yeni üye kazandırılmıştır.
Raporlama ve istatistik. Tersanelerin güncel durumu çalışması kapsamında 7920 kilometre yol kat edilerek ve 267 işletme ve kurumla birebir görüşme gerçekleştirilerek sektörün gerçek verileri yerinde araştırılıp ortaya çıkarılmış, sektör raporu daha geniş kapsamlı bir şekilde hazırlanmış ve bu sayede bakanlığımızla yurt dışı süreli yayınlar da dahil birçok kuruma kaynak veri sağlanmıştır. Çalışma komisyonları. Çalışma komisyonlarımız son bir yıl içerisinde 43 toplantı yaparak faaliyet göstermiş, komisyonlara sektör paydaşlarından da üye katılımı sağlanmıştır. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı'nın sektör temsilcileriyle yaptığı toplantı. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Sayın Lütfi Elvan'ın denizcilik alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldiği toplantı, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin ev sahipliğinde gerçekleşmiştir. Ulusal Meslek Standartları Çalışmaları. Gemi inşa ve geri dönüşüm tesislerinde çalışanların meslek standartları ve yeterliliklerinin belirlenmesine yönelik çalışmalara iştirak edilerek katkı yapılmış, ulusal meslek standartlarının yayınlanması ve yeterliliklerinin hazırlanması sağlanmıştır. Birliğimize yapılan ziyaretler. Milli Savunma Bakanı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı, Panama Denizcilik Bakanı, OYSA Heyeti, İspanya Endülüs Otonom Bölgesi İş Adamları Heyeti, Uluslararası Denizcilik Örgütü, Dünya Denizcilik Üniversitesi Heyeti, Norveç Heyeti, AE2 Avustralya Amiral Peter Douglas, Fas Denizcilik Heyeti, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Deniz Harp Okulu Komutanı, Tuzla Belediye Başkanı, İstanbul Defterdarı, Milli Emlak Kartal Bölge Müdürü, İstanbul Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcısı ve Tuzla Emniyet Müdürü birliğimizi ziyaret etmiştir. Katılım sağlanan toplantılar. Gemi sanayi envanterinin çıkarılması, Ulusal Gemi İnşa Sanayi Stratejisi Çalıştayı, Marpol Ek V1 Bölgesel Çalıştayı, Türk Koster Filosu'nun dünü, bugünü, geleceği, fırsatlar ve tehditler konulu toplantı ve sempozyumlarla SMM İstanbul 2014, 5. Mare Forum, Danimarka Krallığı İstanbul Başkonsolosluğu Denizcilik Toplantısı, Europort İstanbul 2015 Fuarı'na katılım sağlanmıştır. Gerçekleştirilen eğitimler. Meslek hastalıkları ve işverene getirdiği sorumluluklar, gizli kalmış meslek hastalıklarının saptanmasında işe giriş muayeneleri ve periyodik taramaların önemi, iş sağlığı ve güvenliği, çevre mevzuatında yenilikler ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yapılacak tersane denetimleri konularında Birlik Konsey Salonu'nda eğitimler verilmiştir. Sosyal sorumluluk projeleri.
Sosyal sorumluluk projeleri kapsamında Tuzla'da yaşayan ihtiyaç sahibi ailelere erzak yardımı yapılmış, öğrencilere burs verilmiş, Suriyeli sığınmacılara, hayvan derneklerine, Altı Nokta Körler Derneği'ne yardım yapılmış, İstanbul ve Tuzla Emniyet Müdürlüğü'nün ihtiyaçları karşılanmıştır. Sponsorluklar: Tuzla Belediyesi, Türk Kızılayı, Deniz Harp Okulu, Gemi Mühendisleri Odası, üniversiteler, spor kulüpleri, Deniz Subay ve Astsubay Eşleri Yardım Derneği ve offshore yarışlarına sponsor olunmuştur. Basın politikası. Aktif basın ve medya politikası izlenmiş, gerek ulusal gerek yabancı basın ve medya organlarında Türk gemi inşa sanayini tanıtan kapsamlı haber ve röportajların yayınlanması sağlanmıştır. Basın turu. Türkiye'nin önde gelen medya kuruluşlarının temsilcileri Tersane Bilgilendirme Organizasyonu kapsamında Tuzla ve Yalova Altınova tersaneler bölgelerini ziyaret etmiş, bu organizasyon görsel ve yazılı medyada iş kazaları ile ilgili olumsuz kamuoyu algısının değişmesine büyük katkı sağlamıştır. GİSBİR Tanıtım Filmi. GİSBİR 40. Yıl tanıtım filminin prodüksiyonu gerçekleştirilmiş, 10 dakikalık tanıtım filmi hem Türkçe hem de İngilizce hazırlanmış ve bu profesyonel filmin GİSBİR'in gerek ulusal gerekse uluslararası faaliyetlerinde gösterimi yapılmıştır. GİSBİR TV. GİSBİR TV yayın hayatına başlamış, GİSBİR ve gemi inşa sanayi ile ilgili ulusal ve yabancı haberlerin yanı sıra sektör dışından medyatik kişilerin denizcilik ve gemi inşa sanayi hakkında görüşlerinin güncel olarak izleyicilere ulaştırılması sağlanmıştır. Web sayfası ve üye kataloğu. İnternet sitesi ve üye kataloğu yenilenerek kullanıcıların birliğimiz ve üye tersanelerimiz hakkında faydalı ve detaylı bilgilere erişmesi sağlanmıştır. Sosyal medya hesapları. Facebook, Twitter ve Instagram hesapları yeni web sitesiyle entegre edilmiş, LinkedIn, Google+, Yahoo, WordPress ve benzeri sosyal ağlarda paylaşılabilir hale getirilmiş, GİSBİR faaliyetleri ve sektörde meydana gelen en son gelişmelerin güncel olarak kamuoyu ve üyelerimizle paylaşılması sağlanmıştır. Yurtdışı faaliyetleri. İtalya'nın Cenova kentinde gerçekleştirilen Port Shipping Tech Forum, Birleşmiş Milletler Uluslararası Denizcilik Örgütü İMO'nun Londra'da gerçekleştirilen 28. Genel Kurul Toplantısı, Deniz Çevresini Koruma Komitesi 66. Dönem Toplantısı, Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçiliği tarafından düzenlenen ve GİSBİR'in de sponsorlar arasında olduğu Türkiye Cumhuriyeti Resepsiyonu, Panama Birleşik Krallık Büyükelçiliği tarafından Londra'da düzenlenen Panama Bağımsızlık Günü Resepsiyonu, İslami Armatörler Birliği Teşkilatı OYSA'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde gerçekleştirilen 26. Genel Kurul Toplantısı, İtalya'nın başkenti Roma'da gerçekleştirilen 10. Mar Forum, Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston şehrinde gerçekleşen dünyanın en büyük ve önemli offshore fuarlarından OTC 2014, Yunanistan'ın Atina şehrinde düzenlenen Posidonia 2014, İsveç'in Malmö kentinde gerçekleşen IMA World Maritime University mezuniyet töreni, Avrupa Komisyonu Denizcilik ve Balıkçılık Genel Müdürlüğü tarafından Belçika'nın başkenti Brüksel'de gerçekleştirilen Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde denizcilik kümelerinin gelişimini destekleme faaliyetleri uluslararası çalıştayı, İslami Armatörler Birliği Teşkilatı'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde gerçekleştirilen 36. İcra Komitesi ve 28. Genel Kurulu toplantıları, Fransa'nın başkenti Paris'te gerçekleştirilen Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü Gemi İnşa Grubu'nun 118. ve 119. dönem toplantıları, İngiltere'nin başkenti Londra'da gerçekleşen 6. Marine Money Londra Forumu, Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da gerçekleşen dünyanın en büyük deniz ekipmanları fuarı METS 2014, İslamic T&I Club'ın Dubai Burj El Arab Otel'de gerçekleştirilen 10. yıl gala yemeği ve Almanya'nın Hamburg şehrinde düzenlenen SMM Hamburg 2014 fuarına GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, Başkan Yardımcısı Orkun Kalkavan, Muhasip Üye Orkun Özek ve Genel Sekreter Süheyl Demirtaş katılım göstermiştir.
Çok kıymetli Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği üyelerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Az önce sizlerin de gördüğünüz gibi faaliyet raporlarımızdan da anlaşılacağı gibi başarılı bir seneyi de geride bırakmış olmanın mutluluğu ve gururu içindeyiz. Bu süreçte başta yönetim kurulu üye arkadaşlarım olmak üzere GİSBİR Genel Sekreteryamız ve her sorduğumuzda yardımımıza koşan üyelerimizin her birine ayrı ayrı teşekkürlerimi, sektörümüz adına şükranlarımı sunuyorum.